Olalım, bir bebeğe can, bir aileye hayat olalım. Kampanyamız Aydın Valiliği tarafından onaylıdır. Ne olur görmezden gelmeyin. Alparslan S M A tip bir ölümcül kas hastası otuz bir aylık masum bir bebek. Kampanyamız Aydın Valiliği tarafından onaylıdır. Babası Aydın'da görevli bir polis memuru. Bir bebeğe hep birlikte can, bir aileye hayat olalım. Ne olur görmezden gelmeyin. Burada bağıran bizim yerimize sizler de olabilirdiniz. Alparslan sizin bir yakınınızın evladı da olabilirdi. Hep birlikte bir bebeğe can olmaya davet ediyoruz sizi. Yapacağınız en küçük bağışlar masum bir yavruya can olacak. Ne olur görmezden gelmeyelim. Alparslan S M A tip bir ölümcül kas hastası otuz bir aylık masum bir bebek. Kampanyamız Aydın Valiliği tarafından onaylıdır. Babası Aydın'da görevli bir polis memuru. Ne olur görmezden gelmeyelim. Masum bir bebeğe hep birlikte can, bir aileye hayat olalım. otuz bir aylık masum bir bebek için buradayız. İkiz eşi, ikizi sağlıklı çok şükür ama Alparslan S M A hastalığı ile mücadele ediyor. Kampanyamız Aydın Valiliği tarafından onaylıdır. Maddi manevi yapacağınız en küçük bağışlar bir bebeğe can, bir aileye hayat olacak. Ne olur görmezden gelmeyelim.